Yürü sollu şimdi. Meşlere gidiyoruz. Çiftle burada. yetmişin sağlı sağlı hazır. Geri gel. Arkana Redemption'a doğru sağlı yetmiş hazır. Vur. Tek vur koş sağlı. Tek vur koş sağlı. F R altmış ileri doğru. Meşlerin kafaya hazır. Vur. yetmişi de sollu vur birazcık. Vur F R beşe kadar önüme. At F R beşte. Hemen sağlı gel benimle. Gel sağlı.
Oha, onların girişi bak.
Sağlı. Arkada kalırsan ölürsün. Sağlı gel. Kanka yani sağınızı solunuzu sikeyim kanka. Gelsenize bana amına koyayım.
Ben ters yaptım ya.
Dön sola bir anda altmışında yürü hazır. Vur. yetmişi de vur sola. At F R beşe kadar at. At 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 at. F R beşe at. Sonra geri gel. Geri gel. Geri gel bak. Geri gel. Şurada kafamda kal. Bekle burada. Acele etme bekle. Soldan çık yürü benimle Mono'ya doğru şimdi gel. İleri doğru da.
Sol.
Tamam. Sol arkaya doğru Ego'ya doğru gelsene benimle. Zestaf Ferek Ego'ya doğru gel. Ton atın. Herkes ton atsın acil.
Dedim amına koyayım ya.
Hemen at. Hemen at. Melkor seri al. Direkt önüme sağdaki çiviye vuracaksın.
Torna düştüm ya. Çeksene bir daha.
Aldım.
yediyi aldım ben.
Direkt sağ çiviye hazır. Vur. iki de vur ileri. iki de vur. Ferek beş de at oraya. Vur vur vur. Ferek beşe kadar vur. Sonra sağlı koş. Yan, çite doğru yan atmışlar sağlı hazır. Geç atma Nova'yı. En sağlı yürü ben. Sola dön bir anda yan atmışlar sollu hazır. Vur. Tek vur sonra sağlı açıl benimle. Gel sağlı. Gel sağlı. Gel. Gel gel. Alperen'i aldım gel. Koş sağlı sağlı. Tozlarınızı basın. Sol çitin sağından yürü, sağından yürü çitin. Sağından yürü çitin. Ego'ya doğru önüme yetmiş hazır. Vur. altmışı sağlı vur. At F R beşe kadar sağ tepeye doğru. Vur vur vur. Çok güzelsin. Koş sağ tepeye şimdi yan atmışlar tepeye hazır. Sollu. Vur. Sonra oraya bir L R otuz at. Bir L R otuz at. Bir L R otuz at. Yürü sağ dipten gel benimle tepeye doğru. Z-Staff vura vura gel sağlı. Gel benimle. Gel benimle. Gel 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 gel. Aldım ben Emre'yi.
Oynattım ben onu.
Direkt sola F R altmış at hazır. Vur. yetmişi vurma. Koş sola. Çift var mı?
Yok.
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 Evet.
Hemen sağ dibe bir toplan yanıma. Acele etme. Burada kal. Kal burada bekle. Bekle. Alt mele de geliyor. Bekle. Düz sağlı kanka direkt. Yürü önüme. Yürü önüme. Yürü önüme. Yürü önüme. Direkt sol dip köşeye nova aç. Uzat F R altmış. Toz bas yürü hazır. Döndüğü gibi. Vur. Hemen yetmişi de vur. At F R beşe kadar. At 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 at. Jitler de oturdu. Vur F R beşe kadar geri gel sonra. Geri gel geri gel. Restore sil sil. Sil çık kanka. Sil çık. Alperen'i ben aldım.
Bravo.
Toplan yanımda. Koş sağ dipli bir daha gel benimle. Direkt soluna dön koş. Direkt yan altmışlarla koş. Koş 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 koş. Direkt sola yan altmışlar hazır. Vur. Sonra yetmiş vur. Hemen altmışı da vur. At F R beşe kadar. At F R beşe kadar. Çok güzel. Bize tek dön hemen oraya kalan varsa. Hemen solu suya doğru gel benimle şimdi. Koş benimle. Koş benimle. Z bas önüme L R otuz at. Önüme L R otuz at. Önüme L R otuz at. L R beş vur. Geri gel. Mele atladı öldük.
Evet.
Büyük yani.
O kapışıyor orada diye siklemedim. Direkt bir link attı. Tom'da buff'la kanka acele yok.
Sövmek istemiyorum amına koyayım.
Ananı sikeyim varmış acele. Çek Tom'una. Tom'dayız.
Aldım dönersen. Dönme.
Tamam gate attım. Koş soldan.
Görev ne ara otuz oldu lan.
Ya bu amına kodum Panzer, Arslan, Jaws. Kim amına koyayım bunlar? üç buçuk K vurmuş lan bana.
Vurur kanka. M P setlesin artı şey var üstünde. Aşiv yok.
Kanka bende bin yüz defans var amına koyayım ya.
Bizde de var oğlum, ne fark eder ama.
Tora oturduk ya ama. Öne alsanız Alperen'i.
Evet, Tora oturduk.
Sanki bende var sadece ama.
Bravo, güzel T P. Devam et böyle. Serverdaki bütün Krovat setli warrior'ları saydı. <laughs> Kanka solu solu gel benimle.
Birinde buklu set var değil mi?
Bilmiyorum. Sağ tepeli dön, toz bas yürü. Direkt tepene yan atmış bak. Pres topluyor. Yan atmış tepeye hazır. Soldaki loop wall hazır. Staff staff staff. Sadece staff. Sadece staff gel. Sadece staff. T P Magic'in kafaya. T P Magic'i tut tekle. Simply. Hemen soldaki Priest'e koş sonra. Gel soldaki Priest'e. Niye kür attı lan acaba? Staff yapış buna. Yürü buna. Staff'la yürü. Staff'la yürü. Staff'la yürü. Kes bunu. Solu solu yürü. T P alacak. Bak gel gel gel. Hemen kes şimdi Mage'i de. Texas'a vura vura gitsene ya da. Texas'a vur. Texas'a vur. Dön şimdi Mage'i. Tamam dön Monument'e gel. Onların giriş geliyor. Şu gurucu alsanıza. Bugün niyeyse bunları kesesim var. Bizim ego ırk geliyor beyler. Kaoston'un kap. Doktor nereye gidiyorsunuz abi ya?
Çiftim var.
Gel bizim ego kaç kere. Çık. Bırak Atlas. Melkor benle gel kanka. Kafa atıyorsunuz adamlara. İki oldu bak. Sağ içte bir anda yan atmış vuracaksın. Geri gel iyice. Geri gel iyice. Geri gel iyice.
Ben bir pot basayım Alperen durma.
Bekle. Geri gel. Geri gel. Sağ içte yan atmış hazır. Vur. Vur sonra iki nova. Vur vur körler. Vur iki nova. kırk beşe kadar vur.
Abi şuna bak.
Kafaya çevir. Kafaya çevir.
Havaya vur.
Kafaya çevir.
Ağzımıza atladı ya.
Vur sen vur. Öldüler vur. Hemen Z staff.
Sekizi aldım.
Canları sıfır. ikiyi
İki ya.
İki aldım.
ben aldım. Z T kat.
Üçü de aldım lan.
Tamam hemen Z T kat. Sağlı sağlı. Arka mı gel? Yok, önüm var. Z T kat. Sağ ileri L R beşleri uzat hazır. Vur. Sonra koş sağlı bizim egoya doğru yürü. Yürü yürü yürü. Direkt yürü. Toz bas yürü. altmışın ileri doğru hazır. Vur. yetmişte vur. yetmiş vurma yürü. Aman koyayım öldüler. Sağ tepene dön hemen. Gel sağ tepeye. İç içe yürü. Gel sollu benimle. Arkamız var. Dön dön. Siklet buraya gel. Teşekkürler. Cardonzo hoş geldin kankam. Eyvallah. Bizim Toğ'un sağında bayağıdır Scario'lar kapışıyor birbirleriyle. Önüme tepemiş. Tekle hemen birliği. Hızlı tekle bir link atmasın. Yürü arkasından. Kanka dön sağ altın çok güzel kanka. Gördünüz orayı.
Çift var.
Tamam yürü böyle. Yürü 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 ölüyorlar bak. Solu solu gel benimle. Solu solu iç içe yürü. Sakın arkada kalma. Sakın durma. Tozun dönmek üzere Ego'ya doğru koş sollu. Bak sollu koş. Toz bas. Sol içeri doğru. Z staff vererek yürü. Sol tepeye doğru F R atmış. Vur. Vurma. Z bas tekle. Nevi şansına münasır tekle.
Sağ içeri gideceğiz. Gel benimle şimdi toz bas gel içeri. Koş sol dibi gördün. Meleğiyle birlikte koş. Sağlı sağlı. Yürü benimle. Çiftle. altmışını uzat sol ileri doğru. F R altmış hazır. Vur. Çift altmış vur on kal. Vur çift altmış yetmişi de vur. Vur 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 yetmişi de vur. F R beş de at oraya. At F R beşe kadar at. At at at. Koş sağlı şimdi. Onların girişe doğru koş sağlı. Kitim ben. De beni bir, bir tık bir tık beklesene beni. Zestaf oyna içine.
Oynattım ben seni.
Zestaf oyna. Arkan mele geldi. Dikkat et. Arkana dön yan atmışlar hazır. Meleğe sağlı vur. Ton at at. Vurma vurma ton at. Vurma ton at. At ton. Seri T P alacaksın be. Amına koyayım adam da içime topluyormuş. Bekle kaçıyorum.
Tamam ben çekerim.
Bek çek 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 çek. Çek. Çabuk çek beni. Aldım alt.
Al al.
Kanka onlar bizi gördü. Kaçsana geri. Kaç. Monumente kaç. Monumente kaç. Solda vuracağız bir anda. Bak geri gel. Sola dön bir anda önüme doğru. Önüme doğru gel hazır. Vur. ikiyi de vur sağlı önüme. ikiyi de vur oraya. Vur vur. Ferek beşe kadar vur kanka. Vur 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 vur. Tamam kaç kere. Kaç kere.
Keşke attı.
Kaç kere. Sıkıntı yok. Kaç. Z-Staff atarak kaç. Bak arkama topluyor. Gel şu asasları kes hemen. Birli. Birliği staffla kes. Z bas tekleme içindekini sonra. Diğer birli. Tamam geri gel şimdi. Görev bitti lan. Gel geri.
Aynen.
Toplan burada. Toplan burada. Ego'ya F R altmış aç. Bekle hazır. Vur. yetmişi de vur öldük. Vur yetmiş kafaya doğru. Helal lan. Zestaf, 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 Zestaf. Zestaf'tan temizle. Yürü üstüne şimdi. Jos Moskov. Moskov aldım Alparslan'ı.
Aldım Arslan'ı.
Bırak. Zestaf'a devam et sen. Koş sağ, sağ arkana dön.
Berk arkana topluyor. Arka
Yan altmışlar hazır. Birini kafaya. Sollu. Vur yan altmış. Sonra vur F R altmış. Vur F R altmış. Sonra koş üstüne yetmiş hazır. Zestaf F R önce. Zestaf'la önce. Şimdi yetmiş hazır. Vur. F R beşte at. on K'nın üstüne attık. Ölecek hepsi. Vur F R beşe ölecekler. Vur. Koş üstüne Zestaf. Nova geldi. Sağlı kaç benle bizim Ego'ya doğru. Süperliyim ben. Bir link attım. Alperen'i aldım. Bana gel. Emre'yi de alacağım.
Arkam
Arka çite dön.
kaç sonra mage vuracak sana.
mage, arkam mage.
O, o gate at. Gate at. Görmedim. Gate at. Gate at. Öl. Turn.
Buradan da vurdu mage. Kilitlendim ben ya. Tonu çeksene biraz.
Çek Melkor'u ona.
Görev veriyoruz.
Aldım.
Aldım aldım aldım.
Aldım.
Tamam. Görevleri hızlı herkes versin hemen. Hızlı herkes versin hemen. Melkor yap buraya yavrum.
Aa,
Kanka sol alt ırk geliyor. Sol alta direkt Nova aç. Moni'ye doğru hazır. Tona on K on K on K. Hay amına koyayım ya. Nereden gördü? Kanka on K.
Ulan
Alo.
Bir tık aldım alamadım.
Boğaz aldım, beni çektiler lan.
Ne aldın lan Doku?
Wolf. Rovası, Mage.
L R kırk beşe kadar vurdular lan Alperen. Verin görevleri çabuk.
Ölmedik lan.
Kanka yetmişe kit yedim, açılmadı vallahi bilmiyorum.
Ben tonlayım attım son anda. Bir saniye dur, görev vereceğim.
Adnan verdin mi sen?
Sen Bowl'da mısın Berk? Verdim verdim ben.
Bro, bro da hazır.
Tamam ver, çektim seni, attım ben de ton.
Al beni de.
Al beni de. Alperen D B'deyim kanka.
Doktor da al.
Oğlum üstüm full ki nereye? Ne yapacağım? Nasıl alacağım ya?
Bro'yu da al.
Aldım burayı.
Ben de bir vereyim bakayım ne veriyor.
On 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 on.
Oğlum kaçın lan, kaçın kaçın.
Bedava ölme. Çek beni de.
Ben aldım, bırak.
Aynen sen alsana.
Nereye aldın? Aynen oraya aldım.
Senfoni'yi de oynatın.
Aldım ben,
Senfoni torna çekin.
Dördü aldım.
bırak.
Sağ taraf geliyor. Bak taş geliyor. Dikkat et Berk.
Alırsın beni de.
Arka taş mı? Arka taştan asas.
Evet evet açtım.
Tamam Felo Tepesi'ne gel. Felo Tepesi'ne geliyor ki kaç monumente.
Dara doğru kaçalım bence. Dar boş dar boş.
Koş tepeye doğru. Longa doğru koş sağlı. Tozunu bas.
Bro arkada kaldı. Alayım ben burayı.
Ton atsanıza kanka. Ton atın. Des attı adamlar.
Tamam Joker'ı.
Ton at.
Aldım burayı. Veya T P'yi gör.
Bekle.
Sikik.
<laughs>
Hazırlan T P'ye.
Pezevenklerin elinden aldım.
Melkor yap çabuk buraya tamam. Al buraya hemen. Arka çit geliyor. Ön monument de var. Çabuk topla. Arka çiti aç. Nova bekle hazır. Sollu. Vur. ikiyi de vur çite. ikiyi de vur. Çitin ağzına vur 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 vur. Ferek beşe kadar vur vur. Yan altmış da vur kafana vur.
Görmedim arkada.
Vur. Vur yan altmış sonra kaç bizim egoya. Zestaf kaç. Zestaf kaç. Entele vura vura kaç bizim egoya doğru. Şimdi dur kaç kaç on k on k on k restore sil.
Restore sil. Aa, yok.
Beletepesi vurmuş ki.
Öldük öldük.
Bekle alacağım bir daha. <coughs> Ölmezsem. Melkor yap hemen. Çabuk yap. Kıpırdama kanka kıpırdama bak ağacı çektim kıpırdama. Kıpırdama. Kanka toğun at öldünüz kanka.
Alparslan getirdi amına koyayım.
Oğlum yürüyerek niye geliyorsun içimize ya?
Ulan Tarık.
Bir daha al Melkor buraya.
Köpek gibi kurtarışlar amına koyayım.
Bir daha al. Bir daha al buraya. Bir daha al buraya. Fero Tepesi'ne doğru çıkartacağım bir daha toplan. Çık Fero Tepesi'ne doğru toz bas yürü. Sağlı hazır. Vur vur. Sağlı vur ağacı içe. Sağlı vur ağacı içe. Vur vur vur. Vur kırk beşe kadar vur vur. Vur vur vur.
Attım o.
Yan altmış da vur. Yan altmış da Ferik beşe vur. Yan altmış da vur. Vur.
Restore.
Öldük amına koyayım.
Hay amına koyayım öyle artık ya.
Bir kart çekeceğim.
Hay sikeceğim. Bunlar da mı on dört K H P yaptı?
Kimse kalmamış benim.
Ne yaptı amına koyayım? Herkes anladı vurdu değil mi?
İki parti mi oğlum bu?
Evet evet.
Vurduk vurduk.
Oğlum üçün, üçün ama işte yanda bu.
Ya koordine vuramadık ya.
Ya kanka şu siktimin novasını aynı anda vurun ya.
Ben bir tık geç buldum abi.
Vallahi bak. Ego'ya yürüyeceğiz. Bekle. Fullen bir acele etme. Tamam koş Ego'ya şimdi. Z bas tekle şu asası hemen hızlıca. İleri doğru yan atmış hazır. Vur. Vur sonra yetmiş.
Solma gelecek on yok.
Vur yetmiş sonra geri gel. Vur yetmiş geri gel.
Solu gör.
Evet geri gel.
Restore attım.
Şuş ya.
Sil restore. Toplan burada. Arkana F R otuz aç yürü üstüne şimdi.
Git var.
Koş. Ortaya doğru çiftle o zaman altmış hazır sollu. Vur. Tek vur koş. Monumente doğru koş sollu. Direkt altmış hazır sollu. Vur. Sonra staff koş gel. Aynı anda vur Nova'yı.
Asas girdi.
Dön arkana Z staff oyna şu asası kes. Ya iki tane asas kanka.
Bir on aldım.
Gelmişler amına koyayım Ardream'den. Tekle şunda. Neyse helal olsun. Ne diyeyim ki? Güzel oyun.
Tekleyeyim aga.
Gel hemen. To'nda da meşleri var ha. Çok güzel. Gel benimle.
Soluna dikkat et lan sanki.
Soluna çık direkt altmış hazır. Vur. yetmişi de vur oraya. Şerife doğru vur. At Ferek beşe kadar kaçırma burayı.
Egoma gel.
Arkan Egon Mageler.
Toğun at hemen. Tamam. Toğun at hemen. At toğun hemen. Melkor. Yap hemen buraya alttan üstten. Aa, yapma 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 Melkor yapma.
Yap gördün mü?
Çeksene Melkor toğuna.
Aldım ben.
Ananı sikeyim ben ölme.
Allah ben de öldüm. Çek beni de çek.
Alan helal lan.
Beni de çek. Beni de çek.
Aldım seni Berk ölme. Alamadım.
Yok dayanmaz kanka. Ehe Karade hoş geldin kankam. Aleykümselam.
Sen bana mı helal dedin lan Batu?
Ha, ne abi ha ha?
Adnan koşsana hemen beni al öne.
T P tonunu sen mi çektin?
Evet kardeşim.
Adam.
Pirelik bir şey yok kanka bu P K'da ya.
<laughs> Birazcık Emre gibi.
Çek öne.